Yola çıktım. Rotam Kayseri. Kayseri'de bir arkadaşımla kaldım. Sabahın 4'ü. Şimdi Nevşehir'e doğru gidiyoruz gün batımına. Kapadokya'ya. Nevşehir'de balonların en güzel çıktığı yere geldik. Sabah erken saatinden gün ışığıyla birlikte fotoğraf çekimleri devam ediyor. Kamp atanlar var. Yer çok güzel. Oturup izleyeceğiniz yerleri de var. Vadinin kendisi de çok güzel. Balonlar bayağı tepeye gitmişler. Binemiyoruz, bari izleyelim. Yürüyüş yolu var. Yürüyüş yoluna doğru gidiyoruz. Radyo tepesine tırmanacağız. Bakalım oranın manzarası nasıl. Daha da tepeledik.
Gördüm. Nerede lan Fenerbahçe? Şam en büyük Fener lan. En yukarıya Fener çıktı. <laughs> Falan yok.
Onu yapmam. Kendi arabamla giderim
Ya ben sigara içen adam, benim bu dağda ne işim?
veya araba kiralarım.
<laughs> Ya benim araba ya.
Yani ama araba kiralamak var ya çok mantıklı.
En tepesine doğru tırmanıyoruz. Tabii biraz dik.
Erciyes'in tepesi.
Kayıyor. <laughs>
Erciyes Dağı.
Ben
2,5 milyon yıl önce Erciyes'in patlamasından dolayı oluşan peri bacalarındayız arkadaşlar.
Çıkmak bayağı zor oldu. Yaklaşık 1,5-3 kilometredir bayır tırmanıyoruz. Ama durmak yok. Tepedeki lavları çıktığımız zaman göstereceğiz.
Sen bizi çek kardeş, biz de bunu paylaşalım.
Paylaşalım abi.
buradan bayağı dik oldu. Tırmandık.
Şu an var ya, karnımız aç ya. Yağ yakıyoruz biliyor musun?
He.
Yani şu an vücut yağdan kaybediyor.
Evet, yoğun tırmanışlar ardından bayrağa da geldik. Şurada bir yol var. Bence o yol daha mantıklı. Biz tırmanışlı yolu seçtik. Biraz zorlayıcı tabii. Vadinin en tepesinden görüntü böyle. İnen balonlar. Bayrağı tırmanmanın daha uzun ama daha güvenilir bir yolu varmış. Dönüşü oradan yapıyorsun.